Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok iyiyim. Nasıl iyi olmayayım baksanıza. Mis gibi bir pazar. Ben nereye geldim? Şöyle göstereyim. Köreke damlarındayız. Annemle birlikte hadi dedik, kalktık ve yine gezmeye geldik. İnşallah severek izlediğiniz bir video olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle arkadaşlar, beni tanıyanlar bilir. Biz burada yaklaşık 15-20 sene kaldık. Buraya geldiğimizde ben çok küçüktüm. Hatta okula burada başladım. Buradan 5 sene Gördes'e gidip geldim. Burası caminin lojmanı. Burada kalıyorduk. Burası da cami. Böyle çocukluğum buralarda geçti yani, özlemişim. Burada da komşumuz Selis ablam var.
Ben de çekmem.
<laughs> Nasılsın? <laughs> İyiyiz, biz de gezmeye geldik.
İyiyiz ya, sen de iyisin. İyi etmişsiniz kızım. Ne var doğduğun yer.
Evet.
Tabii büyüdüğün yere bak.
Selis ablam benim küçüklüğümü bilir. Ne kadardım? <laughs>
Ufacıcıktın ya. <laughs>
Evet, çok oldu. Buralarda böyle çocukluğumuz geçti. En çok burada kalmış annemler. Babam imamdı arkadaşlar.
Burada kaldı 21 sene.
Aynen.
21 sene, 22 sene.
22 sene burada babam görev yaptı ama 4-5 sene falan Gördes'teydik herhalde. Son 4-5 senede burada kalmadık.
Ha, 24.
Gördes'e taşındık.
O zaman şey oldu ya, cami gelip gidiyordu, kıldırıyordu ya namazlar.
Evet. Gelip gidiyordu. Babam Gördes'e market açtı, açmaz olaydı. <laughs> Hiçbir yere gidemiyoruz. <laughs> Böyle. Hava buralarda çok güzel arkadaşlar. Bahar gelmiş, ağaçlar çiçeklenmiş.
Muammer abi de çek.
O Muammer abim geliyor. <laughs> Böyle burası cami dediğim gibi. Şadırvan var burada. Buraları da göstereyim.
Şöyle Köreke Damları Camii. Muammer abi ne yapıyorsun?
Tamam iyiyiz de sen de iyisin.
İyiyiz, biz de gezmeye geldik.
Ha.
Olur gel bak evine bak geldi gel.
Buralara yaz gelmiş.
Yaz geldi bahar geç.
Yaz gelmiş mi?
Baksana.
Bahar geçildi.
<laughs> Evet, çiçeklenmişler.
Koyunlar bak çiçeği dök.
Ya bayan şey dökse de şimdi ikindiye kadar bakarsın, ikindiye kadar sıcacık olur, ikinden sonra her taraf savrulur yani.
Evet. Evet. Onur.
He?
Ne yapıyorsun?
İyiyim lan ben ya. Köye geldim bu hafta.
Gel bakalım yüzünü görelim.
Gel bakalım evine bak yüzün görmesin.
<laughs> Çalışmıyor musun sen?
Çalışıyor.
Ben köye geldim bu hafta ya.
Ha, izin mi aldın?
Çubuğa geldi.
Cumartesi pazar çalışmıyorduk da yasaklar kalktı ya, pazar zaten tatil.
Ha, aynen.
Burada bizim burada şey gibi duruyor, böyle ağzına küpüre falan duruyor, buraya geldi mi cazıl cazıl ötüyor yani.
Ege. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ev.
<laughs>
Onur mu?
Ha.
Ya orada tabii şeyden korkuyordur Ahmet'ten.
Ha.
Aa, patrondan korkuyor.
Sevcanlara selam söyleyin, buradan izliyorlar bak.
İzliyorlardır.
Evet.
Sevcan öptüm kızım seni.
<laughs>
Ela'ya da selam, sana de selam.
Evet, buradan selam olsun herkese.
Kızım.
<laughs>
<laughs> Selin sana de selam.
Onlar İzmir'deler.
Hepimize de.
Evet, annemin yanına gideyim bakalım. Aşağıda mı yukarıda mı?
Ha hoca nerede?
Yanına git, yanına git, yanına git.
Hoca yok, markette kaldı.
Markette kaldı mı?
Evet, burası da köy fırını arkadaşlar. Bugün ekmek yapmışlar, yetişemedik. Ha, daha ekmekler duruyor içinde. Şöyle çıkarmamışlar. Mis gibi de koktu.
Şeyde ben
Bereketli olur inşallah. Buradaki yeni imamın onlar. Şimdi burada yeni imam duruyor. Gideyim anneme bakayım. Ah, burası evimizdi. Biraz değişiklik yapmışlar. Burası da bahçeydi arkadaşlar. Buraya bahçe ekiyorduk. Şöyle bakalım. Anne! Annem bu bağları falan hep biz diktik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kesmişler bağları. Bu zeytinleri falan var mıydı acaba? Biz mi diktik? Biz dikmiş olabiliriz. Tam hatırlamıyorum ama. Aa, buradaymış annem. Bayağı dolaşmışım. Anne, bu zeytinleri biz mi dikmiştik?
Bunlar vardı da arkadakiler
Ha, az önceki gösterdiklerim. Şu evde komşumuz Ayfer ablanın evi. Onlar Gördes'te mi duruyorlar anne?
gördü. Onlar da var.
Gördes'teler. Kızı Özlem abla izliyormuş beni. Geçen gün yazdı. Buradan ona da selam olsun. Şöyle buraları özlemiştir. Göstereyim ona da.
Sen ne yapıyorsun? Ne?
Ben eve gömecek koparıyor.
Ebe gümeci.
Şey, yetişkin. Şey, ısırgan otu.
Isırgan otu.
Şey bana poşet getir, ver de koyayım.
Şöyle Ayfer ablanın bahçesinde Servis ablanın koyunları varmış. Onların yanına gidiyorum. <laughs> Ben nereye gidersem arkadaşlar havuz var. Burada da böyle küçük bir havuz var. <laughs> Şöyle bakalım. Çağırıyorlar beni. Me. Geldim. Hoş buldum. Ay kuzulara bakın. <laughs> Kaçma gel. Ay kuzular çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Hepsi birazdan. Teker teker konuşun. Onur'la Ege top oynuyorlar. Onlara bakalım.
Ya ayağına.
Onur hoca yokken Ege'yle mi oynuyorsun?
Vallahi öyle yapıyor.
<laughs> Hocanın yerini tutmuyordur ama.
Olmuyor da da.
Babamla oynuyorlardı <laughs> küçükken. Orada yukarıda neden oynamıyorsunuz?
Oraya yasak.
Aa. <laughs> Yeni hoca mı yasaklamış?
Bura daha güzel.
Allah Allah. <laughs> Neden?
Babam yasakladı ya. Camiye geliyor diye.
Ha, iyi bakalım. Yeni kurallar. <laughs> Yemyeşil ne güzel.
Bura daha güzel ya.
Evet.
Yerin cebine mi?
Şöyle güzel havayı ve güzel ortamı bulmuşken şöyle gezelim. Ay şurada çam ağacı vardı büyük. Onun altında kuzenim Özlem, kuzenim Teslime hep birlikte oynuyorduk. <laughs> Akşam falan tütün kırmaya geliyorlardı. Bize tütün yapıyorduk biz o zamanlar. Böyle bu ağacın altında oynamıştık. Hatırlarlar onlar da. Şöyle buranın aşağısı dere arkadaşlar. Böyle. Ağaçlara bakar mısınız? Çiçek açmış.
Ne şey tamam.
Yakaladım onu.
İyi aşağı sen ne abi?
Buradayım.
Buraya.
<laughs> Geziyorum güzel ortamı bulmuşken.
Hoca nerede?
Hoca markette. Ayfer abla kaç sene kadar durdu buralarda.
Yapma bunlara gel.
Evet.
Gelmiyor galiba. Burada da tütün deposu. Bunlar açık, burada şey bu.
Burası Ayfer ablalara mı ait?
Şu ağaca kadar Ayfer ablalar aldı.
Bu ağaca.
O şuradan hemen aldı.
Ha.
Öte yanı Muammer abinin.
Sol ayak.
Kaç ekmek yapmışlar, çıkarıyorlar ekmekleri.
Bir fırın işte ne kadar alıyor?
Bunlar nasıl bak ya?
Bilmem.
Kesen mi? Bilmiyorum ki bunu. Siyah üzümü kesen değil mi?
Evet.
Hiç gelmiyorlar herhalde. Yapamıyorlar herhalde. Koyunları çektin mi?
Çektim. Rüzgar da var arkadaşlar. Biraz hava güneşli ama esiyor.
Ekmekler çıkarken çektim.
Şöyle geziyoruz arkadaşlar.
Şimdi yapıyorsun değil mi? Şuradaki bağ gitmiş değil mi şimdi?
Kesildi o.
Koca ondan da alacak fazla dedi.
O değil.
Abine geliyorlar mı?
Geliyorlar. Evvel gün buradalardı. Şimdi gittiler.
Daha gelin demiyor mu?
Daha yengem 2 sene daha sonra.
Gelin aldık ha değil mi?
Kuzulara bak Emine.
Burada da var kuzu.
Yine burada da var bak, tavuklar var, köpekler var.
Bunlar kuzularımıza bak Emine.
Kuzular var bak.
Me Sevcan'ın, Ela'nın me'leri. <laughs> Ela me.
Evet, toplandı.
Toplandı. Ela görmezsin. Anam anam anam. Be.
Ne günler geçirdik. 20 sene durduk burada ya.
Hayır 21 sene.
Köyden daha çok durduk. Maşallah. Bunlar sizin değil mi?
Yarısını aldık.
Ne ettin dişilerini?
Kurbanlık.
Burada da köpek var.
Dişilerini
Dişi az ya.
Gel.
Dişiler ana bu.
nasıl bu tarafı yapma?
Bunları şimdiden aldı. 10 milyar geçti arkadan.
Tamam.
2 milyar kurbanda.
Olsun hemen ya.
Alırsınız bunu ya.
Biz keçi kesiyoruz, koyun kesiyoruz, koyunu yemiyor hem de yemiyor keçi. Hep keçi
Tavuklar ne güzel doğal ortamda yayınlıyorlar.
Keçi toplanıyor mu ya?
Yumurtaları mis gibi olur.
çalsın,
Burada bir köpek daha var. Gel.
Bunlar görünce kafaya her yer salamıyor.
Dağda yayılıyor ya.
Gel bili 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 bili. Kaçmayın.
Kıt kıt kıt. <laughs> Ne oldu? Burada da bir tane fırın var. Dün servis abla buraya ekmek yapmış.
Yo annem. Yine
Biz de işte biz orada
Bunun da yapılacak bir yine deşindi ya.
Bir oraya taşınmış bu.
Deşindi.
20 ekmek ettim ben.
Sıcak daha değil mi?
Sıcak daha değil mi?
Orada Gördes'te bir fırın var.
Evet.
Ha.
Daha soğumamış. Aa.
Bir ay yetiyor bize.
Şuraya bak edecek. Şura niye şurana şura çukur çukura kaç veriyor şey.
Her kaç gün şeysiniz de tuğla döşesiniz. Şeyler burada mı?
Ayşe bak.
Nuriye abla ne yapıyorsun?
Burada.
Ben
Bilemedin mi beni?
Hocanın bu Hasan Hoca.
Neden?
he ana başka olmuş. Sen ne yapmaya geldin? Gel.
Gezmeye geldik.
Ha iyi ya. Annen de var mı?
Var.
Sen ne yapıyorsun yanında? Şimdi çapa mı çapa mı?
Bu annen mi?
Evet.
Ha.
<laughs>
Ben onu hocanın karısı sanıyorum.
Nuriye abla kolay gelsin.
Ha, sağ ol.
Sen ne yapıyorsun buralarda ya?
Ayşe. Ben seni hocanın hanımı sanıyorum da. Hemen çapılıyorum, hemen çalışıyorum. Olmasa hoş geldin diyorum.
Benim kafamda.
Buraya da zeytin dikmişler.
Demir arabada geldin değil mi?
Buralar önceden böyle tarla değildi tabii ki. <laughs> Hep çam ağacı vardı arkadaşlar. Kesmişler, tekrar dikmişler. Önceden daha yeşillikti buralar yani. Gördes yangını olduğu zaman bu yukarılara kadar gelmiş o yangın. Çok kötüydü. Ormanlarımız hep yandı. Allah bir daha yaşatmasın. Şöyle gezmeye devam edelim.
Hayır, şey olmasa öyle değil. Tam biz orta halli insanlarız. Benim öyle dedi. Nereye bakıyorsun?
Bunlar konuşuyor.
Ha, burada köpek var. Kimin o?
Aslan aslan. Bana.
Ay, ağacın güzelliği. Şöyle arkadaşlar, bu bahçe Gördes'te veterinerlik yapan Adil Bey ve eşi öğretmen Nurdilek Hanım'ın hobi bahçesi. Buraya akşamüstleri gelip şuraya mangal yeri yapmışlar.
Buradan alın.
Bir gün geldiğimiz zaman buradalardı. Bugün konuşmuştuk. Böyle buraya çeşit çeşit ağaç dikmişler.
Ev yapmadım. Buraya bir güzel bir ev yapsaydı.
Ev yapayım.
Bunu yapacaksın ne değil mi?
Sağda şey.
Şöyle ben bir çek yapayım.
Bayağı güzel olmuş. Hobi için, böyle vakit geçirmek için. Kendileri buralı değiller ama buraya satın almışlar böyle. Gayet de güzel olmuş.
Anasını diyeceğim.
Mis gibi havada. Keyifleri bol olsun inşallah diliyorum.
Ne lazım? Buradan kapatayım.
Burada ileride çiftlik var, inek çiftliği. Orası da Davut abilerin, Zeynep ablaların çiftliği. Evleri de orada. Buraya her geldiğimde anılarım canlanıyor. Yani köyümüzden çok burada kalmışız. Babam birçok yer gezmiş imam olarak ama en çok burada kalmış. Şimdi emekli.
Burada kümes var mı?
Annemle Servis abla da anılarını canlandırıyorlar. <laughs>
Ben
Bana bir tatlatma gelir.
gerçek
Var mı? Hayır.
Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Burasının adı Harman diyorduk. Burada top oynuyorduk. Buradaki arkadaşlarla. Böyle ben bisiklet sürmeyi de burada öğrenmiştim. İki tekerlekli almıştı o zaman babam, neden dört tekerlekli almadıysa. Buradan böyle düşe kalka düşe kalka buralarda sürüyorduk. <laughs> Şuradaki az önce geldiğimiz yokuştan bir salıyorduk. Hatta Muhammed vardı. O bayağı düşüyordu, kötü oluyordu. <laughs> O aklıma geldi.
Ayşe.
Efendim?
Düşe kalka öğrenmiştik.
Geçmiş aklıma geldi. Ne güzel geçiniyor.
Ha, 70 sene kaldım ben.
Kardeş bacı gibi hiç birbirimizden çekinmezdik.
Hiç komşularla kavga falan etmedi. Konuşmamazlık yapmadı.
Eskileri söylüyorlar şimdi.
Ay hoca nereye gidiyor?
Hoca bekle ben de geliyorum.
Ha, hadi Nuriye teyze.
Ay inanır mısın?
Ben hiç öyle şey konuşmayınca duramam ben.
Şey var ya, insanları tanıdıkça
Hemen biz fidan otuyorlardım ben. İnerdim. Fidan çekmeye giderdik.
hocanın değerini daha iyi anlıyorum.
Hemen geliverdi yazık.
Hoca.
Hayır.
Gelir, hadi.
Iskar örterdik. Iskar örten derdim.
Hadi hoca çabuk gel.
Her cuma yağmur yağardı.
<laughs>
Her cuma yağmur yağardı.
Kralla barışıktı.
Öyle ya.
O kadar üzüldüm ki şimdi geçmişi hatırladım da. Ne güzel geçiniyorduk yani.
Ne olacak ölümlü dünyada ya?
He, toplanırdık.
İnsan iyiyince çirkin, öyle kötüyün şey mi?
Hiç de art niyetli. Bugün de konuştu oldu, bugün de.
Bak bugün malzeme geldi.
Ne zaman?
Bugün oğlanlar camiye bakan falan demişler. Bunlar giydiler ya. Bunlar hazırlamışlar.
He, muazzezleri de seviyorlar. Ben de dedim ki Hasan da iyiydi ama dedim.
Ondan sonra Nuriye teyze kaçtılar hoca malzeme balığı.
He.
Bizden önceki hocalar bunlar.
Hoca yok dedi, Mehmet Hoca yok mu?
Onlar da
Sizden sizin de sonra geldiniz.
Vallahi adam gel.
bizden önce.
Mehmet Hoca yok mu?
Bizden önceki imamlar da gezmeye gelmişler arkadaşlar.
Vallahi
<laughs> Özleyen çıkıp çıkıp geliyor. <laughs>
Şimdi Hakan'la Mehmet geldi daha Hacer Yaşar Hoca. Geçen sene.
Ha.
Veli
Evet.
Burada büyüdüler. Mehmet gel, o Ahmet El olsun, şeyler olsun, ufacık ufacıktı. Geldi lan de.
Veli Baba. Gel hoca ya. Sanki şey malı, öküz malı dedi, ne dedi?
Veli amca yağmur yağdığı zaman ver Allah'ım ver diye bağırırdı orada balkondan.
Ne diye? Kamerada değil mi?
<laughs> Onu hiç unutmuyorum.
Şuraya oturdu da tam oradan tüfek atıldı. Saçması bana geldi diye. Hoca da güler.
<laughs>
<laughs> Buraya oturunca.
Allah'ım ya.
Allah rahmet eylesin.
Ya. Şimdi gel. Gel, gel.
Bereketli geldik arkadaşlar.
Kaçma gel.
Koyun doğum yaptı.
Kaçma.
<laughs>
Kızı.
Kaçıyor koyun kaçıyor.
Kuzuya bakın. İlk defa görüyorum.
Bir daha mı doğuracak yoksa?
Bilmiyorum ki kaçtı bu.
Allah'ım.
Güneşe koy, güneşe.
Gel, gel kızım, gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Ha, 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 gel. Ha. Senin.
Ya.
Niye oraya götüreceğim?
Nasıl gidelim? İyiyim, vay sen ne yaptın?
Dur
Yalasın gari, yalasın. Doğrucu saat verin. Yala kızım, yala, yala, yala. Kaçıyor koyun.
Ebe gel gel buradan bak, kuzu burada. Saat sabahtan beri belli de o da. Doğru doğru.
Caminin içine girdik arkadaşlar. Birazdan ezan okunacak. Namazı da kılıp öyle gidelim dedik. Camimizi de özlemişiz. Böyle üst tarafı kadınlar için. Ama normal vakitlerde burada cemaat olmadığı için şu an burada kılabiliriz. Cuma günleri kaç kişi oluyor kendi?
Bilmiyorum ki 5-6 oluyor.
Cuma günleri de 5-6 kişi ancak oluyor. Burada evler bilenler biliyor ama bilmeyenler için söyleyeyim. Evler bayağı aralıklı. Hepsi bir arada değil. Yani uzaklarda da var. O yüzden burada duran da pek yok zaten. Cemaat az oluyor o yüzden. Şöyle. Anneme dedim ki az önce mikrofon acaba açık mı? <laughs> Bir açayım da konuşma mı yapsam? Beni YouTube kanalımdan takip edin. <laughs> Güzel olurdu aslında ama. Neyse, muzurluk yapmayalım. Şöyle babamın yerinde göstereyim. Babacığım, 20 sene burada <laughs> az mı namaz kıldırdın. Şöyle burada küçükken oynuyorduk buranın içinde koşa koşa. Çocuklar.
Ahmet burada dünyaya geldi.
Evet, kardeşim burada doğdu hatta. O şu an 22 yaşında. Öyle. Çocuklar aslında camide karışmayacakmışsın değil mi anne? Çocuklar oynaya oynaya böyle namaza camiye alışacaklarmış. Ses yaptı diye aslında kızmayacakmışsın çocuklara. Şöyle başka bir yere geldik arkadaşlar. Burası da Ayşe yenge, Gülümser ablaların evi. Burada Gülsüm ablaların koyunları varmış. Keçileri daha doğrusu. <laughs> Az önce koyun çekmiştim. Burada keçiler ve oğlaklar var. Onları da çekeyim dedim. Çok tatlılar. Allah'ım. Bunlar koyunlar kadar çok melemiyor. <laughs> Ne oldu, suskunsunuz? Ay, bizim de keçilerimiz vardı arkadaşlar. Burada dururken o aklıma geldi. Böyle bir tane beyaz keçimiz vardı. Onu çok seviyordum. İyi, emiyor bak.
Birini kaçıralım mı anne?
Hem de buna oğlak var.
<laughs> Heh.
Keçi de.
Aynen kuzu değil.
Kara keçi.
Keçi keçi. Sonradan düzelttim orada, aklımda öyle kalmış birden. Bizim hani keçi böyle miydi? Akkız vardı ya.
Ha, böyle dedi. Bana benziyor da bunu kara keçilerden çoktu bizim de.
Evet. Burada kara da var. Kara keçi.
Bunlar koyunu keçiye çevirmişlerdi.
Keçilerin kokusunu duyunca bizim keçiler aklıma geldi. Burada da kahverengi bir tane kuzu var. Oğlak var. Hep kuzu diyorum. Bunlar hepsi emiyor anne daha. Koyun da var burada bak.
Koyun da mı?
Evet.
Koyun da var içinde.
O da emiyor.
Bunlar kimin ya? Koyun da
Benim kardinallerle bir fotoğraf çekildi. Git Emine kız.
Nerede?
De bak ki bak bak gözün önünde görmüyorum. Sarı.
He, tamam. Köpek delirdi arkadaşlar. İleride başka bir köpek var. Ona havlıyor.
Vuramadım.
Bağlı olduğu yerden bir çıksa.
Gel. Bu kendi öğretmen de.
Bak bak nasıl hırlıyor. <laughs> Allah Allah. Ay çok korktum. Bir boşansa orada. <laughs> Her yer köpek arkadaşlar burada. Kedi köpek.
Devamlı bir sabahleyin kapımı aldım,
Gel kaçma gel.
ondan sonra
Gel piş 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 piş. Gel seveyim gel.
o şeyler dedi ki yok,
Gel. Gel. Hayır siz gelmeyin. Bir şey vermeyeceğim.
kahvaltı.
Gel pis pis.
O kadar ilaç aldım, şeyler aldım, hiç şöyle kabız mabız şöyle böyle bir şey olmadı Allah'a
Gel pis pis. Ya ben pis pis diyorum. Siz niye geliyorsunuz? Git. <laughs> Git.
Doktora sorduk da ne kadar zaman dedi, nerede buldun o zaman dedi.
Bak git. <laughs> Git.
Birine de sorduk. O İranlımış. Ne diyor, Ege'den diyor, zaman dedi.
Köpeklerin içinde kaldım.
Babam olan zaman dedi, ederdik de yedi kapı keserdik, şeker katardık.
Ay.
Sonra her zaman yedim ben. Bana dediler ne şeker kat ne tuz kat dediler. Orada Gördes'te yiyenler varmıştı. Hemşirelerden.